Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans oyununa daha karşınızdayım gençler arkadaşlar. Bugün 215 seviye ana hesabımdayım. Her zaman olduğu gibi zaten biliyorsunuz. Ben de oyun oynamak isterseniz, klana gelmek isterseniz şöyle direkt göstereyim. Korkusu Oyuncu adında bir klanımız var. BD'den sonuç ve üstü arkadaşlar gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bugün sizlerle ne yapacağız? Ganimet kasacağız. 105.000 kare iksirimiz var. Kare iksire de ihtiyacımız var. Neden derseniz burada 3 saat sonra kazıcımızın yükseltmesi bitiyor arkadaşlar. Bir 170.000 kare iksir gibi bir kare iksire ihtiyacımız olacak yaklaşık olaraktan. Onun dışında 18 saat sonra iksir toplayıcı yükseltmem bitiyor. Yani anlayacağınız bizim deli gibi kare iksir kasmamız gerekiyor. O yüzden videoya biraz hızlı başlayalım. Kare iksire bol bol ihtiyacımız var. Videoya şimdiden bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Bu aralar videolar gerçekten çok güzel izleniyor. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Zaten önceki videolarda da bahsetmiştim. Bu videoda bahsedeyim tekrardan. Videoda bir 30 like atarsanız, çünkü her söylediğimde atıyorsunuz. Çok teşekkürler. Çok çok mutlu olurum. Onun dışında abone olmayan arkadaşlar da abone olursa çok güzel olur yine benim için. Her gün sizlere Clash of Clans videosu çekmeye çalışıyorum, atmaya çalışıyorum uzun bir süredir. Bilginiz olsun. Dedikten sonra güzel bir köy bulayım. <clears throat> Özellikle kare iksiri güzel bir köy bulayım. 10.000 kare iksirimiz var mesela. Bu köyümüzü bulayım. Şöyle sinsi goblinleri atacağım. Hiç altın ve iksire bakmıyorum farkındaysanız. Şöyle köyün kare iksirini almak istiyorum arkadaşlar. Sinsi goblinleri şu etrafa atacağım. Burada bir tane kare iksir deposu bizim için duruyor hali hazırda. Gel bakalım şöyle. Şunları da atalım. Çok güzel. Şimdi şuradan depoları indireceğim. Depoları neden indireceğim? Belediye binasının önünü açmak istiyorum. Orada kare iksir deposuna ilerlemedi ordum. O biraz sıkıntı. Ama onu halledeceğiz. Hiç sorun yok. Şurada atlama büyüsü, hız büyüsü attım sinsi goblinlerimi. Çok güzel. Koruyucumun özelliğini bastım bu noktada çünkü ayrılıyorlardı. Burada sinsi goblinler kasırga tuzağına yakalanmış. Kraliçe orada kare iksir deposunu bizim için indiriyor. Çok güzel. Belediye binasını da alalım arkadaşlar. Belediye binası aldıktan sonra burada saldırıyı sonlandıracağım. Çünkü alacağım kare iksiri ben zaten aldım. 9000 kare iksir. Altın iksirden ziyade burada şu an kare iksire daha fazla önem vereceğim. Bilginiz olsun. Şöyle hızlı büyüsünü ayarladım. Sonraki saldırı için güzel bir köy bulup devam. Evet, ilk köyden geldi direkt 11.000 kare iksir. Gayet güzel bir miktar bizim için. Köy duvar açısından da bizi zorlamayacak bir köy. Ganimet alma konusunda duvarlara takılmayacağız hiç arkadaşlar. Şöyle sinsi goblinlerimizi atarak güzel bir şekilde başlangıcımızı yapalım. Tuzaklar muzaklar çıkıyor. O da dert değil. Hallederiz, hallolur. Şöyle şuraya yolladım bakalım. Şuraya iki tane yolladım. Burada belediye binası çok bedavadan duruyor arkadaşlar. Oraya bir tane atlama büyüsü attım. Birazdan belediye binasını orada atlama büyüsünün yardımıyla indiriyor olacağız.
Tamamdır. Çok güzel. Sinsi goblinlerimi oraya attım. Burada kara iksir deposunu arkadaşlar kraliçemizle beraber alacağız. Şöyle yapalım. Koruyucuyu da atalım. Çok güzel. Başka bakıyorum kara iksir namına herhangi bir şey var mı alabileceğimiz? Yok gibi duruyor. Sanırım kara iksir deposunda geriye kalan ganimetimiz arkadaşlar. Kara iksir deposunu da indirdikten sonra burada saldırıyı güzel bir şekilde sonlandırıyor olacağım. Şöyle koruyucunun özelliğini bastım kasıtlı olarak kraliçenin canı full gitsin diye. Saldırıyı sonlandırıyorum. Buradan da 11.000 kara iksir ve 1.1 milyon toplam altın ve iksir elde etmiş bulunuyoruz. Çok güzel. Şuradan bir tane daha atlama büyüsünü orada kısma koydum. 126.000 kara iksirimiz var. Sonraki saldırıyla devam ediyorum. Bu köye de saldıracağım arkadaşlar. Çünkü ganimeti toplaması çok kolay köylerden bir tanesi. Deposunda ganimet olmayan ve böyle toplayıcıları dışarıda olan köylerden ganimet alması çok fazla kolay oluyor. Şöyle bir tane sinsi goblin atıyorsunuz her birini arkadaşlar. Zaten almış oluyorsunuz. İç kısımdakileri şöyle iki tane atacağım. Burada arkadaşımız duvarı yanlışlıkla buraya koymuş muhtemelen. O bizim bayağı bir işimize yaradı. Yanlışlıkla oraya koyması. Ölü bir köy bu arada. 3500 kara iksirimiz var. Kara iksir nerede acaba? Şurada bir iki tane sinsi goblin attım. Kara iksir sonrasını alalım. Kara iksir deposunda da bir ganimet olduğunu düşünmüyorum. Burada saldırıyı sonlandıracağım arkadaşlar. Güzel bir şekilde 6300 kara iksir, 1 milyonda ganimet almış bulunduk toplamda. Gel bakalım şöyle 20 tane daha sinsi goblin bastım. 133.000 kara iksiri daha şimdiden elde etmiş bulunuyoruz. Devam ediyorum Usta Ligi'nde ganimet kasmaya. Ölü köylerimizden nasiplenmeye devam. 12.000 kara iksir. Biraz beğendim arkadaşlar açıkçası sayıyı. Şöyle atalım bakalım sinsi goblinlerimize. Bırak şöyle. Buraya da bırak. Buraya da bırak. Tamamdır. Üst tarafta kara iksir depomuz bulunuyor. 5500 kara iksirimiz kaldı. Klan kalesinde de herhangi bir ganimet yok gibi duruyor şu an için. 5 seviye tomruk atarı klandan kim attıysa Allah razı olsun. Güzel iş yapacak çünkü burada bu noktada. Şöyle kraliyet şampiyonumu da atacağım arkadaşlar. Hatta özelliğini erken basacağım. Bu kraliyet şampiyonun bir tane özelliğini ilerleyen zamanlarda değiştirebilirim. Yani şu anki saldırılarda aslında o kraliyet taşını kullanmasak daha iyi verim alabiliriz. Ama bilmiyorum. Duruma göre bakacağım arkadaşlar. Kraliyet şampiyonun ikinci ekipmanında hala net değilim. Onu söyleyeyim size, bildirmiş olayım. Yani hız şişesinde netim ama ikinci ekipman konusunda bir netlik yok şu an. Hava saldırılarında binici kullanmam kesinlikle. O yüzden orada kalkan mı yoksa can mı, o konuda bir tercih yapacağım ilerleyen zamanlarda. Burada Barbar Kral'la BD binasını alıyoruz. Saldırıyı sonlandırıyorum. 13.000 kare iksir ve altın ve iksirin toplamında 1 milyon ganimet oradan elde etmiş bulunuyoruz yine aynı şekilde.
Gayet güzel. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. 18 saat var iksir toplayıcıya. Burada zaten benim altın ve iksirim büyük ihtimalle 18 saate fullenmiş olacak. O yüzden kara iksir odaklı saldırmamız çok daha önemli diye düşünüyorum. 146.000 kara iksirimiz var. Kara iksiri güzel olan köylerden saldırılara devam edelim. Evet, 9000 kara iksiri görüyorum. Kara iksir deposu da boş arkadaşlar. Şöyle sadece kara iksir sonlarını aldığımızda yaklaşık bir 8000 kara iksir bize gelecektir muhtemelen. Bakalım, alalım şöyle etraftaki diğer ganimetleri de alıyorum bedava sonuçta arkadaşlar. Evet, burada tam dediğim gibi 9000 kara iksir görüyorduk. Bir 1000 az söylemiştim. Oradaki bütün kara iksiri almayı başardık. 8000 kara iksir mi 9000 kara iksir mi aldık? 8000 kara iksir aldık sanırım. Saldırıyı direkt sonlandıracağım. Aynen 9000'den 8000'de almışız. Bir 1000 kara iksir artık belediye binası kısmında veya kara iksir deposunun az bir kısmında bulunuyordur. 8000 kara iksiri kolay bir şekilde cebe atmış bulunduk. Böyle böyle kara iksir kasmak zaten kara iksir kasmanın en kolay yolu arkadaşlar. Bu şekilde zaten oyunu çok fazla oynamadan, sabah akşam oynamadan 4 kahraman yükseltebilirsiniz. Bu şekilde kara iksir kasmak kolay oluyor. Öbür türlü gerçekten bütün gün oyunu oynamanız lazım 4 kahraman yükseltmek için. Pahalı da çünkü kahramanlar. Cidden zor olabiliyor 4 kahraman yükseltmek kara iksirle beraber. 10.000 kara iksir, hiç acımayalım. Şöyle at bakalım şu sinsi goblinlere. Etrafı kara iksir deposu yine boş. Çok güzel. Ya bu oyunda ölü köyler iyi ki var. Gerçekten ölü köyler olmasa bu kadar kolay ganimet kasamayız. Oyunu bırakan insanlar da bize lazım yani. Kesinlikle onu söyleyeyim. 1500 kara iksirimiz var burada. Oyun zamanında oynamışlar, bırakmışlar ama şu an bizim gelişmemize yardımcı oluyorlar toplayıcıların çalışmasıyla beraber. Bakın ganimete bakar mısın? O kadar temiz bir ganimet ki eve dön diyorum. 16 tane sinsi goblin harcadık arkadaşlar sadece. 3025 kupadayız. Daha halen bir 200 kupa düşebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Memo'ya bağış için çok teşekkür ederim. Siz de klana gelip bana dilerseniz bağış atabilirsiniz. Ben de size atarım abi. Bilginiz olsun. Sinsi Goblin atarım ama şu an için. Onun da bilgisini vereyim. Sinsi Goblin var şu an elimde. Sonraki saldırıyla devam edelim. 163.000 kara iksir. Yeterince kara iksir topladık ama zaten dediğim gibi burada 18 saat sonra iksir toplayıcı bittiğinde burada kraliyet şampiyonunu yükseltmek istiyorsak bayağı da bir sağlam kara iksir kasmaya ihtiyacımız var. Hadi bakalım. 12.000 kare iksir. Nice. Şöyle sinsi goblinleri atalım bakalım. Kare iksirin nerede hiç bakmadım bile. Direkt ganimeti görür görmez videoyu başlatıyorum arkadaşlar. Köye hiç bakmıyorum. Bir tanesi şurada. Bir tanesi şurada. 1 2 gördüm. Diğeri aldık mı lan diğerini acaba? Kara iksir deposu şurada. O zaman şuradan bir 5 seviye tomruk memo atmıştı. Bağışı teşekkür ederim. Duvarları aça aça başlayalım. 3 tane tomruklu açılacak zaten orada ilk duvarımız.
Hemen açılsın. Şöyle Barbar Kralı yolladım. Kraliçeyi yolladım. Çok güzel. Kraliyet şampiyonu 90 seviye kraliçe. Ama önünde bir 82 seviye Barbar Kral var. O da boru değil arkadaşlar. Koruyucunun özelliği artı şampiyon özelliğini bu noktada basacağım. Zaten dağılacakları için erkenden basmak mantıklı oluyor bu noktada. Şimdi kara iksir şurada var. Buraya bir tane yıldırım büyüsü direkt. 3 tane yıldırım büyüsünü yapıştırdım. Atlama büyüsü atmıyorum. Barbar Kralımın özelliğini basacağım. Bir tane yıldız alalım. Buradan 22 kupada kaybetmemiş olacağız arkadaşlar. %50 aldıktan sonra burada saldırıyı sonlandırıyor olacağım. %50'yi aldık. Saldırıyı sonlandırdım. 10.000 kare iksir ve altın biraz az kalmış ama olsun. Altın iksir biraz, burada altın geride kalmış. İksir deposu erken fullenecek ama çok da dert değil. Şurada harcarız diyeceğim. Onu da şeyi maxlamışız. Abo. Nereye yükseltelim? Roket topu, başkent zirvesi. Gel bakalım. Buradan bunu yükselttim arkadaşlar. Vallahi burada şey fullenmiş. Ben yeni fark ettim. Burada bunları harcayalım. 35.000'de 35.000 yapmışız arkadaşlar. Burada başkentte 10. seviye yükselttik. İnşallah savunmaların tamamını da yakın zamanda maxlarız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Gel şöyle. Şeyde fark ettim cidden. Videoda fark ettim. Haberim yoktu. Bari yükselteyim dedim hazır videodayken. Bir tane daha saldırı yapalım. Hem yıldız bonusu için bir tane daha yıldıza ihtiyacımız var. Onu da alırız belki. Uf, çok güzel köy değil mi ya? Şimdi size şöyle köy çıksa mutlu olmaz mısınız arkadaşlar? Özellikle yüksek kupalardaki arkadaşlar. Efsanevilik hariç onları saymıyorum. Bence olursunuz. Bu köyler artık bizim için normal. Öyle çıktığında çok çok sevinmiyoruz. Çok ohalık bir durum yok. Çünkü çıkıyor arkadaşlar bu kupalarda. Ve elinizde Sinsi Goblin varsa bu köylerin tadı bir ayrı oluyor açıkçası. Zaten görüyorsunuz siz de gelen ganimetleri ne kadar kolay bir şekilde aldığımızı. Şimdi 4 seviye tomruk atarım var. İsteğimi isteyecek zamanım olmadı. Bu köyde bu arada merkezde de ganimet var ve iki kahramanım eksik. Bakalım neler yapacağız. Ama önemli olan iki kahramanım var aslında. Barbar Kral ve Kraliçe. Baktığınızda burada en çok iş yapacak iki kahraman. Ama zehir etkisi falan filan yamuluyoruz şu an. Barbar Kral'ın burada özelliğini basacağım arkadaşlar. Kasırga tuzağı değdik. Zehir değdik. Bayağı sıkıntılı şu an. Monolit de var. Evet, burada çok fazla ganimet alamayacağız kahramanlarla beraber. Eksikliklerimizden de dolayı koruyucunun özelliği falan olsaydı yine orada daha fazla iş yapabilirdik. Ama güzel. Kraliçenin burada donmuş oku çok muazzam iş yapacak bizim için. Şöyle iki tane şuraya attım. Şuraya iki tane attım. Çok iyi. Orada iksir deposunu. Aa, kara iksir deposu. Dur bakayım burada herhangi bir boşluk var mı? Şurası var. Oradan kara iksir deposuna nasıl gideceğiz?
İki tane atlama büyüsü lazım bize. Olsun, harcayacağım. İki tane atlama büyüsü atacağım arkadaşlar bu noktada. Her şey kara iksir deposu için diyelim. Şöyle kara iksir deposuna doğru sinsi goblinlerimi bırakacağım ve kara iksir deposunu indirmeyi başarıyoruz. Burada saldırıyı sonlandıracağım. 10.000 kara iksir aldık. Bizim için önemli olan kısım o. Biraz fazla büyü kullanmış olabilirim. Hiç dert değil. Şuradan büyülerimizi tekrardan basalım. Zaten onlar basılır. Zaten büyülerimiz de max'mış bu arada. 184.000 kara iksir olduk. Video için halen sürem var ve bir tane de yıldıza ihtiyacım var. O yıldızı almak istiyorum. Kahramanlarım olsa da olmasa da BD binası dışarıda bir köy bulabilirsek halledeceğiz. Allah ganimeti çok güzel. Kara iksiri nerede bunun? Merkezlerde mi? Bir tanesi şurada, bir tanesi burada. Ganimeti çok güzeldi. Burası zor ya. Yıldız da alamayız. Nerede üçüncü kara iksir? 1, 2, 3 burada. Arkadaşlar <laughs> normalde bu köye geçilmez ama yani elimdekilerle bu köyü geçeceğim. <laughs> Kusura bakmayın. Güzel ganimet. O köyü geçtiğim için birçok arkadaş hayal kırıklığına uğrayabilir çünkü. Ama o köyü geçiyoruz. Yine o köy gibi başka bir köy buluyoruz. O yüzden çok bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben. Ve orada kara iksiri almamız zordu. Kahramanlarım da yok. İçeriye girmekte de zorlanacağım. O yüzden bu köy kesinlikle bizim için daha iyi diye düşünüyorum. Yıldız alma işine bir bakacağım. Yıldız alabilir miyiz bakalım buradan. En iyi nereden alabiliriz? Şu alt taraf iyi gibi duruyor aslında. Direkt BD binası tarafına bakıyor. Şöyle şuraya bir tane atlama büyüsü. Şuraya bir tane hız büyüsü. Şuraya bir tane hız büyüsü. Şöyle sinsi goblinleri. Lan bu yapılacak şey miydi lan? <laughs> Ulan sinsi goblinler. Hız büyüleri boşa gidecek. Aa, belediye binasına gitmiş lan belli bir kısmı. Ya burada niye duvar açarsın ya? Atlama büyüsün ben boşuna mı attım senin için orada o kadar? Evet, hız büyüleri gidecek. <laughs> Burada arkadaşlar belediye binası alamayacağız. Ne yazık ki hedefimize ulaşamadık. Saldırıyı <laughs> sonlandırıyorum. Hüsran. 9500 kara iksir aldık. Orada kendimi o kısımda telafi diyorum. Birazcık motive edebilirim. Şöyle gel bakalım. Şuradan atlama büyüsünü al. O biraz fazlalık oraya çünkü. Tamamdır, onu da ayarladık. 193.000 kara iksir. Bir yıldıza ihtiyacım var. Son bir yıldız. 10.000 kara iksir geldi yine. Allah'ım bu köyler ne böyle ya. Geçiyorum ulan burayı da. <laughs> Arkadaşlar ne köyler geçtim bir bilseniz bir bilseniz var ya, ne ganimetler geçtik. <laughs> Efsane ganimetleri geçtim ama biraz inat ettim. Videoda o son yıldızı alacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Ganimet her zaman çıkıyor zaten bu kupalarda. Çok özel bir şey değil. Aa, bu arada benim düzenim mi lan bu? Ha yok, çok benziyor. Çok benzeyen bir düzen ama değilmiş. BD binası 14 düzenime <laughs> benzettim yine. Burada BD binasını sinsi goblinlerle indireceğiz arkadaşlar. Ve son yıldızımızı alıp yıldız bonusumuzu tamamlayacağız. Bizi hiçbir şey durduramaz. Bütün sinsi goblinlerimi attım. Burada BD binası düşecek. Çok güzel. Evet, köydeki kare iksirin tamamını da almadık. Çaktırmayı şuraya kraliçe atayım da alayım bari. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar videoyu izleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Son kez bir hatırlatma yapayım. Videoya 30 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Son zamanlarda gerçekten çok yardımcı oluyorsunuz bana o konularda. Sağ olun. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdığınız için. Güzel video oldu bence. Burada artık saldırıyı sonlandırıyorum. 1750 kare iksirimi. Tamamdır. 195.000 kare iksiri kastık buradan da yıldız bonusumuzu sonunda almayı başardık. Güzel videoydu. Bağış atan arkadaşlara da teşekkür ederim klandan. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın yeni bir videoyla yine karşınızda olacağım. Bu sefer güzel ganimetli köyleri geçmeyelim ama olur mu? Yıldız bonusu için ihtiyacımız var çünkü. Ve kare iksiri kasmaya devam ediyor olacağız muhtemelen. Çünkü çok fazla ihtiyacımız var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.